Sallayın oğlu, en çok senin hakkın.
Kayseri'de başlayan Kaysan Offroad Kulübü'nün başlatmış olduğu yaban hayvanlarını beslenme ve barınma ihtiyaçlarını karşılamak için Türkiye'deki offroad camialarıyla beraber meydan okuma kampanyası başlatılmıştır. Kayseri Offroad Kulübü'nün Ordu Offroad Kulübü, Ordu Offroad Kulübü'nün de Tokat Ekstrem Offroad Kulübü'ne meydan okuduğu bu kampanyada sıra bize gelmiş ve Gümüşhane Offroad Kulübü olarak biz de üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Tokat Ekstrem Offroad Kulübü Gümüşhane Offroad Kulübü'ne meydan okumuştu.
Biz de şu an Tersun Dağı bölgesinde zorlu kış günlerinde arazi araçlarımızla yüksek bölgelere çıkarak üzerimize düşen görevi tamamlamaya çalışıyoruz. Buradan e, Gümüşhane Offroad Kulübü olarak hep birlikte bir sonraki hafta yapılacak olan etkinlik için buradan Çarşamba Offroad Kulübü'ne meydan okuyoruz! Buradan Çarşamba Offroad Kulübü'ne meydan okuyoruz!
Bak bunları da götürek ya o inekler. Evet, Tuncerler Ekmek Fırını'na da selam olsun arkadaşlar. Baba. Bak bakalım. Hayvanlarımız aç kalmasın diye uğraşıyoruz, görüyorsun. iki bin üç yüz elli rakımla neler çekiyoruz.
Bu hafta Tersun Dağı bölgesinde yaban hayatındaki hayvanlarımızı beslemek için burada bulunmaktayız. Türkiye'deki offroad kulüplerinin Kayseri'de başlayan, Ordu ve Tokat ilinde devam eden ve dördüncü ayağı Gümüşhane iline uzanan doğadaki hayvanlarımızı beslemek, sosyal farkındalık oluşturabilmek için meydan okuma kampanyası başlatmış bulunmaktadır kulüplerimiz. Biz de Gümüşhane Offroad Kulübü olarak şu an iki bin üç yüz rakımında bulunan Tersun Dağı bölgesinin iç kesimlerindeyiz. Buraya ulaşmak gerçekten çok zor oldu. Araçlarımız tabii ki bu zorlu yol koşullarına donanımları olarak teknik destek ve ekibimizin de profesyonel bir ekip olması aracılığıyla buraya ulaşmış bulunmaktayız. Şu an burada Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğümüz, Emniyet Teşkilatımızın Haydi Birimi. Tabii ki bu yemlemeleri biz profesyonel taraftan destek alarak doğru noktalara ve doğru hayvanlara ulaşabilmesi için bu birimlerle beraber hareket ediyoruz. Doğadaki hayvanlara faydalı olmak isterken yetkili birimlerden destek almanız lazım ki bu tarz organizasyonları yapıyorken faydadan çok zararımız dokunmasın. Bu hafta biz etkinliğimizi tamamladık. Birçok bölgede de yemlemelerimizi yaptık. Şu an burası son bölgemiz, zirve kısmındayız. Gümüşhane Offroad Kulübü olarak buradan da Çarşamba Offroad Kulübü'ne bizim yaptığımız bu, bundan daha iyisini sizin yapacağınıza eminiz. Onun için de Gümüşhane Offroad Kulübü olarak size buradan meydan okuyoruz. Gümüşhane Offroad Kulübü olarak kurulduğumuzdan beri birçok sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdik. Yardım kampanyaları olsun, Ramazan yardımları olsun. Bu sefer de gerçekten bu sporun yapılmış olduğu, yani bizim aslında offroad sporunu doğayla, doğayla yapılan bir spor. Doğa harici yapabileceğimiz bir spor değil. Zorlu koşullarda yapılan bir spor.
Bu doğada bu sporu yapıyorken de doğada yaşayan bu canlılara gerekli özeni ve gerekli hassasiyeti göstererek bunları da düşünmemiz lazım. Kulüp olarak bu etkinliğimizde buna e, farkındalık oluşturabilmek için bu hafta da bu etkinliğimizi yaptık. Bundan sonraki e, süreçte de etkinliklerimiz olacaktır.
Gümüşhane Offroad Kulübü olarak bugün e, meydan okumalara karşı Tersun Dağı'nın zirvelerindeyiz. Çok büyük zorluklarla beraber geldik. Bu haftaki programımız yaban hayvanlarını yemlemekti. Görevimizi tamamladık. Sadece doğadaki yaban hayvanlarımız değil, şehirdeki sokak hayvanlarımızı da düşünerek bir sonraki programımız şehirdeki kedilerimiz için altmış tane kedi için kedi barınağı yaptırıyoruz.
Fatih'in arka mı çalışmıyor ya?
Doğadaki hayvanları yemleme, besleme o tarz bir uygulamamız vardı. Çok şükür geldik, zorluklarla geldik. Üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyoruz. Tabii bu burada bitmedi. Daha ilerisi de var. İnşallah terk edilmiş ve nüfusu azalmış köylerde kalan köpekleri, tilkiler olsun, yaban hayvanları, kar sebebiyle yüksek köylerde olanlara inşallah giderken yem bırakacağız, köpek maması bırakacağız, ekmek bırakacağız. Maalesef ki Gümüşhane'de kedi evlerimiz eksikti. Biz ona GUMOFF olarak başkanımızın eşliğinde bir el attık. altmış kedilik evler yaptırıyoruz. Şu an yapılıyor. İnşallah haftaya da onları koyacağız. Doğayı seviyoruz. Doğada olmaktan mutluyuz.
Bugün de geldik hayvanlarımıza yemlerini vermeye. Zaten daha önceden de bildiğiniz gibi de bize meydan okumuşlardı. Buradan da Tokat'a selamlar olsun. Biz de buradan Çarşamba'ya meydan okuduk. İnşallah onlar da gerekenleri yaparlar. Normal bir taksinin buraya çıkma şansı yok. Biz de bu arabaları zaten güçlendirerek buralara çıkıyoruz. Lastiği olsun, yükseltmeler olsun. Zor yollardan geldik buraya. Arabalarımıza bazı şeyler, zorluklar yaşadık. Parçalarda sıkıntı yaşadık ama her zaman tedarikliyiz. Kolay yollardan buralara gelmedik yani. Topluma şunu söylemek istiyorum. Yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz ama doğadaki hayvanlarımızı da unutma, unutmayalım.